Yeni dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde İngilizce'de hem zevkli, bazılarının çok karıştırdığı ama bazılarının da çok rahat bir şekilde anladığı, anlamanın zaman aldığı, anladıktan sonra da birçok kelime üzerinde kendi kendinize türetebileceğiniz sıfatların karşılaştırılması, yani sıfatları göreceğiz. Şimdi sıfatlarda arkadaşlar, sıfatların karşılaştırılmaları dediğimizde üçe ayrılıyor. Birinci maddesi üstünlük derecelerinde sıfatların karşılaştırılması. Bu da kendi içinde üçe ayrılıyor. Bu maddeler sizi korkutmasın. Yani A'ya bakalım. Biz tek tek dersimizi öğreneceğiz. Bu sayfayı bir ders yapacağım. Ben her sayfayı bir ders olarak göstereceğim size. Hem kafanızda karışmasın, birçok konuda üst üste binmesin. Siz sadece bu derse odaklanın. Şimdi arkadaşlar düzenli sıfatlar dediğimizde tek heceli sıfatlar var. Yani tek heceli sıfatlar nedir? Ağzımızdan tek bir ses şeklinde çıkan kelimeler. Bunlar tek heceli oluyor. Yani long mesela. Bir defada çıkıyor. Big mesela. Small mesela. Bakın tek defada çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunlar da şöyle bir kural var. Small'la vermiş örneği. Small küçük demek. Burada biz sıfata E ve R eki getiriyoruz. Bunu getirdiğimizde daha manası geliyor o sıfatın önüne. Small küçük iken smaller daha küçük demek. The smallest da en küçük demek. Şimdi small'a est takısı geldiğinde de en manası geliyor ama başında da the olacak. Neden the olacak? Çünkü bir şeyden hani yegane bir şeyse, tek bir şeyse ona the kullanıyorduk. The'nın kullanım yerlerini zaten daha önce görmüştük. Burada da mantık olarak bu geliyor. The smallest, en küçük olarak the'yı da orada kullanıyoruz. Est takısıyla birlikte the oluyor. Şimdi örnek cümle yapalım. Bu oda küçüktür. This room is small dedik. Bu oda diğer odadan daha küçüktür. This room is smaller. Bu oda daha küçüktür. Diğer odadan dediği için diğer oda the other room. Other diğer demek. Room oda biliyorsunuz arkadaşlar. The other room diğer oda. Diğer odadan derken karşılaştırma yaparken İngilizce'de than diye yazılan burada gördüğünüz kelime var arkadaşlar. Bunu da yeni görüyorsunuz. Şimdi from kelimesi var biliyorsunuz. From fiziksel olarak bir yerden manasına gelirken bu than dendan manasına geliyor. Aynı Türkçe'de from'la aynı şeyde kelime sesteş diyeyim yani. Ama nitelik bildiriyor. Yani bir karşılaştırma yaparken kullanılıyor. Diğer cümleye geçelim. En küçük oda bu odadır. The smallest room is this room. This room, bu oda. Dır is the smallest room. En küçük oda. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu tek heceli olanlar, yani kısa kelimelerden kısa sıfatlar diyelim. Tek heceli sıfatların örneklerini gördük. Neydi? Hızlıca tekrar ediyorum sizin için.
Small küçük, smaller er takısı geldi. Daha manası verdi. The ve est takısı the smallest diye geçti. En manası verdi. Onları da örneklerde gördük. İki ve daha fazla hecelilerde arkadaşlar örnek olarak beautiful, careful, careless, wonderful gibi kelimeler. Beautiful güzel, careful dikkatli, careless dikkatsiz, wonderful harika. Şimdi careful'dan örnek verilmiş. Careful bildiğiniz gibi dikkatli demek. Bunlar da arkadaşlar carefuler demiyor, carefuler demiyoruz. Yani öyle açıklayayım ben size ilk şeyden farkını görmeniz için. Burada more getiriyoruz. Ya pardon, more getiriyoruz. More diye okunuyor. More careful. Daha dikkatli manasına geliyor. En dikkatli demek için de most getiriyoruz arkadaşlar. Bu da the ile kullanılıyor. Bir önceki the'nın kullanılma yerini bahsettiğim gibi the most careful oluyor. Örnekleri cümle içinde kullanalım. Şimdi this student, pardon, this student is a careful student. Bu öğrenci dikkatli bir öğrencidir dedik. Şimdi bu öğrenci diğer öğrencilerden daha dikkatlidir diyeceğiz. This student is more careful than the other students. Diğer öğrencilerden more careful, daha dikkatlidir bu öğrenci şeklinde de cümlemizi kuruyoruz. Zaten sıfat eğer uzun bir kelime ise hemen aklınıza more, the most gelsin. Onun dışında er takısı veya est takısı gelsin arkadaşlar. Küçük bir kelime ise, yani tek heceli bir kelime ise. Bu dersimiz bu kadar. Bunu baştan sona yazın. Anlamadığınız şeyleri sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde sıfatları devam ediyoruz.